Hey selam, video hoş geldiniz. Ben Melih. Evet, şu an oruçluyum ve başım çok ağrıyor arkadaşlar. O yüzden soruları nasıl cevaplayacağımı bilmiyorum. Ama soruları cevaplamaya çalışacağım inşallah. Hadi başlayalım. Birinci sorumuza başlayalım. Roblox'a ne zaman başladın demiş. Roblox'a on bir Ocak iki bin on altı tarihinde hesabımı açtım ve oynamaya başladım. Öbür sorumuz birazcık uzun. Abi takipçilerinin yayında bir oyun yapmayı fikirlerimizi alarak nasıl değerlendirirsin demiş. Ben iyi bulurum, inşallah yapacağız arkadaşlar onu da. Yani ben şu an bir proje üzerindeyim zaten. Ee, onu yakında duyurusunu yapacağım. Abi Roblox dışında bir oyun videosu yapılacak mı? Arkadaşlar yapılacak listemde öyle bir şey yok ama şu an Roblox çok izlendiğinden dolayı Roblox çekmekteyim. Minecraft çekiyordum eskiden biliyorsunuz ki. Ee, Minecraft'tan bir izlenme alamayınca Roblox'a döndüm. Ya bundan dolayısıyla Roblox dışı başka bir oyun geleceğini düşünmüyorum ben. Abi en sevdiğin YouTuber. YouTuber'lardan arkadaşlar ben at kafasıyla Geldi Başkan'ı çok e, takip eder ve özenmeye çalışırdım. İdolümdü yani diyeyim. Ama şu an at kafası ve Geldi Başkan video çekmediğinden dolayısıyla en sevdiğim YouTuber'lar arasından çıkmış bulunmakta. Şu an en sevdiğim YouTuber yok. Şu an YouTube'da çok fazla video izleyen birisi değilim. O yüzden çok sevdiğim YouTuber da yok. Öyle yani. Sevgilin olsa nasıl biri olmalı? Arkadaşlar nefes alsın yeter. Roblox'ta en sevdiğin oyun Jailbreak. Abi takipçiler hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar burada kesin konuşmak üzere. Yani takipçilerim çoğunlukla Robux için izledikleri için harbiden üzülüyorum yani. Yine uzun bir soru. Abi ilk Y T başladığında para amacıyla, eğlence amacıyla mı başladın? Batu abiyle nasıl tanıştın? İlk önce ilk sorunu yanıtlamak üzere arkadaşlar ben YouTube'a para için başlamadım. Yani ben öyle videolar çekip atan biriydim yani. Baktım izlenmeye devam edince de bu YouTube'a gireyim dedim. Tabi sonradan para için de oldu yani. Onu yalan söyleyemem. Ondan sonra Batu ile ben nasıl tanıştım derseniz de arkadaşlar, Batu'ya ben reklam yaptım. YouTube kanalım vardı benim o zaman, eski, kapandı şu anda. Reklamını yaptım, öyle böyle böyle girdik işte arkadaşlar, tanıştık. Öyle bayağı yakın arkadaşız. Takipçilerine video çeker misin? Lütfen artık çek. Kaç aydır bekliyorum. Arkadaşlar kaç aydır bekliyorsunuz? Bu bekleyişiniz çok yararlı olacak. Çünkü bomba gibi içerikle geliyorum. YouTube kanalı nasıl açmaya karar verdim? Arkadaşlar YouTube'a baktım ben. Herkes video atıyor. Baktım çok iyi bir şey. Para var bu işte dedim. Ondan <laughs> sonra bir de insana eğleniyor. Bir gün de gireyim dedim ve çok güzel sonuçlar aldım yani. Sağ olun. Abi takipçilerine komik video çeker misin? Hiç Roblox'ta sevgili yaptın mı? Arkadaşlar ilk sorunu cevaplayayım senin. Komik video çeker misin takipçilerine? Arkadaşlar takipçilerimle komik video çekmeyeceğim. Ondan sonra Roblox'ta da sevgili yapmam. Niye yapayım arkadaşlar? Roblox'ta sevgili yapılır mı? Kafayı mı yediniz ya? Abi hiç sevgilin oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Bir kalıncı face'te arkadaşlar bu soruyu atlayalım. E, yüzünü göstermeyi düşünüyor musun? Yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Gittiğin okulun adı ne? Ne alaka lan? <laughs> Ya sen benim gittiğim okul ne yapacaksın yani? Nasıl bir soru arkadaşlar bu? Videomuzun sonuna gelelim. Video like atmadıysan like atmayı, kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma. Adios amigos.